Değerli arkadaşlarım, hepinize iyi günler. Bugün tekrar B T C değerlendirmesi ile karşınızdayım. Yine kısa bir değerlendirme yapmaya çalışacağım. Öz anlatım bizim için yeterlidir. Şimdi şu an günlük grafik karşımda açık. Bu grafiğe göre şurada dikkatimi çeken nokta şu şekilde. Şu gün biz yukarıdan ve aşağıdan sıkıştırılarak yukarıdan baskıyı hissettik ve ertesi gün fiyat aşağıya düştü. Şu anda burada söyleyebileceğim bu. Hemen alt grafiklere geçeceğim. Biz burada iki saatlik grafiğe geçersem burası biraz daha net. Bugün ne olabilir? Ona bakalım. Şöyle bir yatay çizgi buraya koyuyorum. Bu nereye denk geldi ona bakalım. yirmi dokuz bin altı yüz elli beş seviyesi. Şimdi bu seviye, bu iki saatlik grafikte bu çizgimizin test edilme ihtimali var. Yani fiyat şu anda yirmi dokuz dokuz yüz on sekiz, aşağıya doğru gelerek bu çizgiyi test edebiliriz. Bu çizginin altında iki saatlik bir kapanış olup olmayacağına bakalım. Bu çizginin altı hızlı bir şekilde test edilebilir. Tekrar çizgi üzerine dönülebilirse alım yapılabilir. on beş dakikalık grafiğe bakayım daha net görmek açısından. Evet, şu, şu desteğe denk gelmiş benim çizgi. Bu çizginin bulunduğu seviye burada yirmi dokuz bin altı yüz elli. Bu yirmi dokuz bin altı yüz elli seviyesi test edilebilir. Ortalama çizginin etrafından yukarıya dönülebilir. Bu bizim için alım fırsatı olabilir. Bu anlattığım bir senaryo. Bugün için yapabileceğim bir tahminden ibaret. Yarım saatlik grafiğe bakıyorum. Pek farklı bir şey yok. Bir de şu şekilde bir senaryo var. Bu ikinci bir senaryo. Daha aşağılara gelme ihtimali. O da yirmi dokuz bin seviyesinin test edilip edilmeyeceği söz konusu edilerek bir senaryo yaratılabilir. Bu eğer olursa yirmi dokuzun net olarak görülebileceğini tahmin etmiyorum. Tekrar ediyorum, birinci senaryomuz şu yirmi dokuz altı yüz elli seviyenin test edilip buradan yukarıya dönülmesi. İkinci senaryo olarak düşünebileceğimiz, buradan eğer yukarıya dönmezsek Bu gerçekleşmez. Buradan aşağıya doğru gelirsek nereye geliriz, ne olur? yirmi dokuzun görüleceğini tahmin edemiyorum. Yani yirmi dokuz binin biraz üzerinden yukarıya dönüş olabilir. Şuralardan yukarıya dönüş olabilir. Orası artık ince iş. Anlattığım iki senaryoda biraz piyasanın bugün gün içerisinde piyasanın geri gelmesi, akşam saatlerinde yukarıya tekrar yönelmesi tarzında olduğunu ben de burada anlattığım ifadelerden ben de anlıyorum. Çünkü ben burada görüyorum, gördüğümü anlamaya çalışıyorum. Gözlem yapıyorum. Yaptığım gözleme göre tecrübelerimle bir değerlendirme sahibi oluyorum. Ve ona göre de trade ediyorum. Şimdi elbette üçüncü bir ihtimal daha var. Alır başını gidebilir yukarıya doğru. Aşağıya yönelmeyebilir de. Fakat ben riskleri önceleyerek bir yorumda yapmayı bugün tercih ettim. Bakalım başka grafiklere. Haftalık grafiğe bakalım. Ya haftalıkta da pek iç açıcı bir görünüm yok. Bu haftaya iyi başlamıştık. Ters yüz oldu haftalık bar. Burada otuz iki bin beş yüz seviyesine kadar yükselmiştik. Açılışında altına düştük. Yani çok hassas bir piyasada ve hassas bir seviyedeyiz. Bizim zaten yirmi dokuz civarı, yani burada kalınabilirse herkesin rahat bir nefes alabileceği bir seviye. Birçok insan yaptığı yorumlarda işte buranın yirmi iki yirmi beş seviyelerini görebileceğini söylüyor. on beş K seviyelerine kadar piyasanın gelebileceğini söyleyenler var. Karamsar bir ortamda bulunuyoruz ve bulunduğumuz seviye otuz binin altı. Kritik bir yer. Haftaya iyi başlıyorsun. Haftanın ikinci, üçüncü günü ters yüz oluyorsun. Yani yurt dışından gelen haberler her gün olumlu olumsuz şeklinde dalgalanıyor. İlginç bir zaman dilimindeyiz. Daha ilerisini keşfetmek mümkün değil. Bu nedenle stop kullanmadan işlem yapmayın. Stop sizin sermayenizi kurtarır. İşleme giriyorsun. Eğer terste kalırsan sonuç belli. Stop olacaksın. Bu bu kadar net. Stopsuz işlemini yönetemezsin. Daha sonra terste kaldığını anladığında stop olmadan da pozisyonunu kapatabilirsin. Şansını zorlarsın. Stop olursun. Neticede minimum bir zararla terste kaldığın pozisyondan çıkış sağlamış olursun. Aksi takdirde akşam yatarsın, sabah kalkarsın, paranın yarısını kaybetmişsin. Böyle bir zulmü kendine yapma demek istiyorum. Başka nasıl ifade edilebilir bilemiyorum.
Sanırım iyi ifade etmişimdir. Çünkü stop kullanmayan, hiç stop kullanmayan çok arkadaşım var. Çok para kaybettiler. Akşam alıyor, sabah kalkıyor, parasının yüzde kırkı yok olmuş. Stop yazıp yatsa belki yüzde iki buçuğu ile çıkacak. Hem de bunu defaten yapıyor. Anlaşılır gibi değil. Evet arkadaşlar, hepinize kolay gelsin. Kısmetiniz bol olsun. Başarılı trade'ler diliyorum. Hoşça kalın.